Şehitler ölmez, vatan bölünmez, sen yardım et Allah. Allah. Aklımıza sen mukayyet ol, hepsini yakacağız vallah. Allah. PKK'lı piçler köysüzü kalmış, fahişe misali orospu Öcalan. Türkler hedefte, hepinize sokarız Kurdistan mı?
Siktir lan oradan.
Öncelikle selamlar, benim adım Melatet. PKK'lı piçler size girsin bu track. Olmayan devletin olmayan piçleri, soruyorum size ananızı kim minnetti? Onun bunu çocuklara kimsiniz lan siz? Devlete kafa tutmak neymiş lan piç? İpnenin evlatları sayınız kaç lan? Ordumuzu bir salsak sikerler tank lan. Kurdistan mı? Siktir lan yarram. Baksana diyorum lan Abdullah Öcalan. Benim adım Melatet, hepinizden Öcalan. Siz geberene kadar bitmeyecek kavgam. Şehitler ölmez, vatan bölünmez, sen yardım et Allah. Allah. Aklımıza sen mukayyet ol, hepsini yakacağız vallah. Allah. PKK'lı piçler köysüzü kalmış, fahişe misali orospu Öcalan. Türkler.